İşleyen aletler paslanmaz. İşlenmeyen aletler paslanır. Paslanmamak için, küflenmemek için sürekli yeni uydurma bir Türkçe ile diyeceğim, bir işlev içinde bulunmak lazım. Faaliyet içinde bulunmak lazım. Onun için Allah Celle Celaluhu mümini anlattığı her yerde diyor ki iman eder, emniyetin ve güvenin insanı olduklarını ortaya korlar. Allah'a iman ederler. Allah nezdinde emin bir insan olduklarını tescil ederler. Amenu bu demek. Ve sonra sadece bu nazari şeyle kalmaz, aksiyonla bunu teyit eder, destekler, değerlendirir, derinleştirirler. İman ve ameli salih. Ameli salih de bütün türleriyle bellidir. Görüldüğü gibi sizin hemen nazaride kalmanızı, kalbime bak senin. Onu Allah bilir. Onunla bırakmıyor. Amel diyor. Nerede iman geçiyorsa, amenu diyorsa arkadan ve amilus salihat diyor. Sonra amilu demekle kalmıyor da salihat diyor yani. Salih demek arızasız, kusursuz, iç yapısı, dış yapısı sağlam demek. Şartlarına uygun bir şeyin eda edilmesi demek. Namazın şartlarını, rükünlerini biliyorsunuz. İç yapısı itibariyle o meselenin hudu, huşu ve aynı zamanda haşyet diyebileceğimiz Cenab-ı Hak'la münasebete aksettiren iç derinlikleri demek. İç ve dış derinlikleriyle amel eden insanlar. İşte Allah'ın izni inayetiyle dökülmeyen, devrilmeyen ve aynı zamanda yerinden kayıp bir meteor gibi bir yere çarpmayan, sürtünmeyle aşınmayan, düştüğü yerde parçalanmayan insanlar, aileler, toplumlar, sosyal yapılar, milletler böyledir. Böyle olduğunuz dönemde Allah'ın izni inayetiyle hep dimdik kalırsınız.